Yükseliş Koleji Bilim Kampüsü Ana Sınıfı B Yıl Sonu Sahne ve Mezuniyet Gösterisi'ne hoş geldiniz.
Derslerde çok konuşuyorsunuz Eyşan ve Arel. Böyle devam ederseniz sizi ayırmak zorunda kalacağım. Bunun için ne düşünüyorsunuz?
Çare gelmez ağlamaktan, ayrılır yürek tırnaktan.
Rehber öğretmenimiz Selva öğretmenin odasına gittiğinizde size ne söylüyor? Okula ilk başladığın zaman ne düşünmüştün oğlum?
İndik bir alamete, geliyoruz kıyamete. İndik bir alamete, geliyoruz kıyamete.
İsyan geliyor yalan.
Okul yolunda gördüğüm minik karıncayı, yaşım küçük ama içimdeki kıpırtıyı biraz neşe katıp büyüklere size veriyorum.
4, 3, 2, 1, elleri tut, fırla!
Acısıyla tatlısıyla bir sürü anı biriktirdik. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. En değerlilerinizi bize emanet ettiniz. İyi ki varsınız. Yolları açık olsun.